Lego Color sub 5'leri değişeceğim zaten ya. Şu an yapılıyor arkadaşlar. Yayın başlıyor, ekranım falan da olacak. Bir sürü şey yapılıyor. Az kaldı. Bittiğinde görürsünüz. Okey, coming soon. Güzel şeyler geliyor. Harbi güzel şeyler geliyor.
Ananı sat her geliyorum abi ya.
Ne oldu, her yere kolum ne döktün Cihan?
Su döküldü ya.
Her yere bir şey döktü kanka.
<laughs> Su mu?
Ananı.
Suyu iyi oğlum. Yusuf?
Ne oldu lan Semih?
Gördüler abi bizi. B kalabalık, B geliyor.
Yok bir şey kanka.
Ve hookah var bir tane.
Flash'im var da. Şunu alıyorsun değil mi? Nate geldi.
İki uzun var. Ah be. Headshot, double headshot attı adam ya. Helal.
Ben döndüm direkt.
BBL'im diyorlar.
Tamam dön.
Oxygen Unity playing with
B'yi sal bana da uzunda iki vardı. Kaya ile Reyna.
Birisi girdi.
Sky.
Hı hı.
He have red cross.
Döndürüyorlar onları da o zaman. Evet döndürdüler.
Oh, A planted.
DT'den oynayacağım. DT'yi volladı.
Lin var mı?
Heal'ım yok ya maalesef.
Tamam. Gel buradan çıkalım.
Bir tane kuşu var kanka.
Gel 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 gel. Flash'ın varsa gel buraya gel. Gel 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 gel.
Var geldim.
Smoke'tan over here man yap. Come on
Tamam
Radarı bilerek açık
man.
hazır mısın?
bıraktım, zaten
3, 2, 1.
Do it man, do it.
45 tane delay var.
Tamam abi. Bir zaten daha. Helal olsun.
Helal lan size.
Aldık böyle bu arada.
Oy.
Çözeceğim.
Arka. Otur otur otur.
Çözeceğim.
Heaven'da. Tekledi beni. Aldın.
Çözdün, çözdün.
Aldın. <laughs> Nice.
Helal lan be. Nice lan, helal lan size.
Berk abi.
Diyorum bebeğim.
Gel Huka'ya Spectre'yi al dümdüz pikle hiçbir şey yapma. Sadece çık vur adamı tamam mı?
O zaman ben de mi yapayım?
Semih git. Semih git. Bana dedi git.
Oğlum Bedo.
Hanginiz istiyorsa. Ama oraya tamam. Ha, hazır mısın? 3, 2, 1 çık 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 çık.
Oo.
Harcadık harcadık onları. Harcayın onları.
Net geldi. Helal lan size.
Berk abi yine
Oğlum eğime bak.
Helal kardeşim.
ekoları seviyor ya.
Eğime bak kanka. Böyle bir eğim yok
Oğlum.
Çok mu iyi?
oğlum.
Çok mu iyi? Çok mu iyi?
Oğlum şaşırmıyorum ki. Niye aim diyeler? Adı üstünde aim. Anladın mı?
<laughs>
Oğlum benim nickim aimdll olsa beni linçlerlerdi lan. Aim'e bak, nickini aimdll koymuş amuklarda.
Ne yaptım ya?
<laughs> Düşünsene <laughs> bir de nickini aimdll koymuş amuk falan yazarlardı.
Bize dönelim hatta gel.
Dönelim dönelim.
Mid 2.
Belong boş.
Giriyor aya.
4 short. Geldim. Beklesene de. Tamam abi lambayı salma flash'ım var.
<laughs> Deşe bak. Eyvallah canım.
Kanka bunun molisi bitmiyor mu?
Hazır mısın Berk abi?
Evet go. Görüm.
Bir tane daha var, bir tane daha var. İşte ne diyorsunuz oraya bilmiyorum. Altında Vandal var.
Short'taydı.
Short'ta.
Aman ya bak. Helal.
Nice.
O da oradaydı. O da oradaydı.
O da oradaydı.
Değil mi? Bir şey diyeceğim. Şurada Vandal var.
Kanka dur dur. Gözüme garip bir şeyler oldu lan. Tamam şimdi görüyorum kanka.
İyi geceler kardeşim benim.
A'ya kuruyor.
Oha harbiden mi lan?
Ama kurdu.
Neden? Yeşile kurdu lan değil mi?
Değil mi? Yakın. Evet yeşile kurdu ya da yakına.
Lanma diye düşünüyor olabilir seni.
Değil mi?
Hı.
Al lan böyle.
Frozen fake yapayım mı kanka?
Deşim var.
Adam kesin yanıcı bekliyor ya.
Bence bu elde endisi yok ya.
<laughs> Aman orada.
Semih kafana tükürebilir miyim ya? Harbi kafana tükürebilir miyim ya?
Oğlum smoke var sanıyorum. Yere bakıyorum. İkinci smoke atacağım diyorum. Niye atmıyor bunu? <laughs> Ama nasıl ölmedi kanka? 130 vurdum ya. Of of. Gerek yok drone'a ya.
Semih drone attım BUK arkasına. BUK var.
Koysana ultiyi buradan.
Reyna.
Cross'uyum kanka.
İşaretledim tek.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Attım ve dönüyorum.
Uzuna bakıyorum Semih.
Dönmüyorum. A short 2.
Tamam. Uzun hemen bakayım buradan daha iyi ya.
Tamam uzuna sen bak. Kafayı ben alayım.
Uzun elde bir.
Nice oğlum.
A short 2 vardı.
Bir daha elde.
Nice oğlum.
En son ikisi de A short'taydı. Market tarafında. Hookah'ya dikkat. Uzun yok.
Trap'im var, girerse infon olur. Flash istiyorsan flash pick atarsın.
Jört uzuna düştü ha.
Flash'ım var. Evet. Bu arada TP'ye şey o da orada büyük ihtimal.
Gel.
Geldim ya ben de.
Bu kadarıydı da. En son o kadarıydı da.
Lan kaydı.
Helal. Nice nice nice.
Semih.
Var mı?
Bukaya ok atayım mı?
Kanka robota yakalanır mısın bilmiyorum ama ben sana yakalandım be Cihan.
Oğlum Cihan lan o. Aa.
Öldü kanks. Bu adam herhalde buraya geliyormuş.
Öldüm abi. 3 3 3 3 3 3 3 3.
Cihan flash'ın var mı?
Abinin oku kurtardı
Var var var.
Cihan flash'ın var mı?
seni.
Var, neredesin?
Aa.
Adam önümde.
Abi ben ama çok farklı yerdeyim.
Bana at, bana at.
Ya flash dikkatimi dağıttı.
Atmayayım ben sana şu an.
Solda Semih, onu vursana.
Atma atma atma.
Helal.
Belki abi saldım seni.
Aha.
Bırak bırak.
Deşin yok ha Semih.
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Adam arkaya bakıyor kanka. Sage arkaya koşuyor.
B hızlandırıyor o zaman. Değil mi?
İhtiyacın var
Sage'i gördüm sadece.
B'ye yat sen, B'ye yat.
mı peki?
Yo, yo, kal. Helal.
Öldü biri B. Bomba bende, bomba bende.
Geldim geldim. İhtiyacın var mıymış İso?
Bir tane flash atıp info alacağım.
He? İso?
Göremedim orada.
Hey.
Kendimi şey attım.
Mid'deydi o, mid'deydi en son.
Tam hook'a geliyor. Hooka'ya cross koysana. Uzun alacağım ben. Uzuna gösterme. Daha galiba.
Yok mu ki? He?
Ben hooka'ya yok, hook'a göremedim.
CT'de gelebilir ya. CT CT.
Evet. Tamam, kendimi hooka'ya attım. Göstermeyebilirsin, kontanda oynarım.
Öldü.
Nice. Helal lan Semih.
İso'ya ihtiyacın var mıymış kanks?
Yokmuş kanks.
<laughs> B mi geleyim kanks? Aslan izliyorsa yemek yerken bir tık morali bozuk kanka.
Ne?
Aslan benimkini yemekle meşgul kanks.
Jet performansından dolayı kanka üzgün.
Aslan benimkini yemekle meşgul, o yüzden gelmesi biraz uzun sürebilir.
<laughs>
<laughs>
Orbal jumps kanks.
Al ne yapıyorsan yams.
Al kanks, ben
Ok
Yanlışlıkla
buradan o.
atacağım.
uçtum, uçacağım şimdi sana.
Oku kalbine atsam nasıl olur?
Oy öldüm. Heal heal heal. Aa bu neymiş oğlum?
Bil var.
Var be.
Oynadı oynadı, direkt oynadı.
Bir kilo ultim geliyor, ele alıyoruz ha.
Kanka bu kaya iğrenç bir oyun.
Geldim yanına. Can.
Varuka.
Gel gel.
Oğlum nereye gidiyoruz onlar be? Helal oğlum.
Öldü bir tane oka.
Tam heal'a geliyoruz.
Ananı.
He pardon.
Geri biz de geliyoruz.
Ben Berke'de gidiyor sandım lan.
Yok canım.
Smoke var mı Semih?
Yok yok.
Yanındayım hayatım.
Pasolu smoke Hukka'ya.
Uka'ya mı? Var.
Bek geldi backside'e Berke abi. Gel bana da vereyim 12 can.
Atayım mı?
At at smoke at da bitti oğlum.
Ben öldüm, helal Semih'cim, güzel trade kardeşim.
Öldü. Attım smoke.
Geldik.
Uzuna flash at. Smoke attım.
Piklemedi uzun. Ukka görmedim.
Bunlar döndü. O silahları alabilir miyiz?
Hukka'daki silahları alalım.
Evet.
Dönüyorum. Ultim var.
A girdi, A girdi, A girdi.
A girmiş.
Tamam, sıkıntı yok, alacağız retake'i.
C4, C4 kuruyor.
Tamam ultim var, geliyorum.
Arkalayalım arkalayalım gel.
Gel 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 gel. Tamam.
Abi uzun da OTP girer. OTP girdi evet.
Giremez, bombalı.
Bekle, flash'ım var. Tamam, gitmediyse.
Değil mi? Biri default, biri Kobe.
Oynuyorum ben önden, tamam mı?
Oyna.
Önümde yok.
Biri shower.
Öldü bir. Buraya baktığına göre.
Lamba galiba.
Lam.
Biri shower.
Daha ikisi de ama ikisi de.
İki shower. İki shower.
Ah 50 vurdum birine.
Flash'ım var, flash'ım.
Basılı tutayım keşke.
Öldü bir.
Nice oğlum sana.
Helal.
You have ulti.
Tamam da o da. Altındakinin mermisi var.
Ya bu ne kanka ya? Ağlarım ben şimdi.
Aldın lan. Aldın mı?
Aldım aldım.
Helal lan.
Nice.
Usamaki, the Clutch Master, the Mation
Nice oğlum.
Glitch Master.
Player.
<laughs> Measurement, come on.
Helal lan kanka. Ukka var.
Attım kanka Askent'e. Bak gösterdi, bak bak.
A short baş açıldım. A short'tan açıldım, full boş.
Uzun var.
İso bekleyeceğim.
Girince
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Reyna yakın.
söyle, girince söyle.
Tamam.
1-2 vuracağım. Önüme geliyorlar.
Girmiş.
Reyna var uzunda.
Dolar. Öldü bir. Ulti attım.
Uzuna drone attım.
Reyna uzun.
Reyna uzun sağda. Değil mi? Arkasına geleceğim mi?
Geliyorum.
Gel, işaretledim.
Biri A'da.
Gelmez olaydım kanka. İki uzun var.
<laughs>
Helal.
One shower. Last day shower out.
Helal lan. O adamın A ile ilgili sorunları var. Hep A show burada. Hep hep.
Evet kanka. O çocuk vardı Cypher main falan bence.
Adam bırakmıyor lan. Kanka 4B'ye gidiyorlar. O birim yine A'ya gidiyor nasıl satayım.
Semih Eray'la konuştum.
Hı.
Bundan sana ne kanka peki?
Ya kardeşimsin Usamaki. Olursun Cacı 2 Plaki.
Heal almadım ya. 2 flash yaptım.
Al al.
Sanki bir caciki plaki oldu ha.
A'ya ok atıyorum.
Kanks, manks diyeceğim.
Jaime kim? Jaime Lannister kanks. Game of Thrones'ta kral katili. The King Slayer. Are you King Slayer Jaime?
No, he's bot man. Troll.
Bu nasıl duvar lan?
Atamadım. Yanlışlıkla fullledim oğlum ya.
They know we are going olay. Ya hızlı girin ya da hızlı dönün kanka.
Fazlaşa geçtim kanka.
Ya hızlı girin ya da dönün.
Dön dön.
Dön dön dön.
Adamlar arkalamış olabilir.
Oo.
Arkanıza dikkat edin.
Tamam. Yok yok, pushlayan yok, pushlayan yok.
Ama biraz freezeleyip tekrardan A
Ben oynuyorum.
20 saniye bekleyin, okum gelsin.
oynayabiliriz B pressure verip.
Kanka şu an adamlar döndü.
Ne diyorsunuz?
İkinci smoke attı birim.
Tek B.
Birim ikinci smoke attı.
Hızlı alın şovuru. Şey lan.
Evet geldi. 2 ya da 3. 2 ya da 3.
İlk sağ.
SC dink attım.
Körüm.
Ya adamın namluyu ağzına sokuyorum, yine beni vurabiliyor ya.
Öldü bir. Elbow. Elbow 2.
Armor almış.
Öldü bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha.
Ben yanındayım.
Berke vur lan onu.
Öldü bir tane daha.
90 vurdum.
Flash'ım var.
Anana bir
Bekle. Ha,
Flash'ı
İkisi de CT.
Jamie.
ikisi de orada.
Flash'ı var Cihan'ın. Ama Jamie kaldı sana ya.
Ya benim flash'ım vardı, sattım ya.
Bu konuşamıyor ki ya.
Evet.
Böyle bir cross'la zaten vuramazsın ki kanka.
Jamie, why you don't talk?
Kare cross mu olur oğlum?
Hey Jamie. Oğlum bana büyük ihtimal düşük elo ya.
Kare.
<clears throat>
Uzun uçtu, uzun uçtu.
Lamba. Doğru pikliyor biri. Doğru geri döndü. Yo. X'de.
Yat aşağı.
Döndü. Döndü, A döndü.
Uzun solda.
Sıfırsız.
CT geldi.
Öldü uzun.
2 CT.
TP girdi. Tamam. One TP, two City.
One TP two city.
Helal.
One CT'de
Bir arkalıyorum.
Birim CT'ydi.
CT 104 vurdum.
Ya las.
O da elbow değil mi lan?
Hukka hukka.
Nasıl? Arka mı gelmiş? Helal. Eko aldık.
Oğlum o kadar arkaladım kanka ya.
Lan gitti silah ya. Lan ulan. O kadar kaldım, bedava vandala kondun oğlum işte, daha ne istiyorsun?
Kanka ben ama adam vurmak istiyordum ya.
<laughs> Konuş bakayım Berke.
Nasıl geliyor, daha mı iyi?
Of. Of.
Aynı bir şeye benziyor.
Ağzına soksana bir mikrofonu böyle.
Tamam pikliyor.
Ağzıma sokuyorum şu an.
Gidiyor. Yakın yakın Semih.
Evet maşallah bana bir mermi attı. Taktik iptal abi, oynayın.
Taktik iptal. Soluna soluna
Oynayın.
Go go.
bak lan Yusuf. Bu nasıl flash? Allah kahretsin.
Jamie trollüyor ya.
Bu Jemi var ya.
Ben gene körüm.
Oğlum ne oluyor kankacım ya?
Bende.
Droning elbow guys.
One TP. Semih sol bende. One TP Semih ne yapıyorsun?
Dur kanka. TP.
Semih abi CT'yi çık vur, CT'yi çık vur son.
Ulan bir kill alamadım Yusuf, heyecan yaptırdın. Mouse'un kablosu çıktı. Mousepad'e geldi.
<laughs> Semih. <laughs> Semih'e gitme diyorum çünkü killleri ben alacağım. Bak.
<laughs> Var ya mal oldum orada. Olduğum yerde 360 dönmeye başladım kanka.
Fark ettim. Geliyorum belki, ölme ona.
Kanka çok geç. Beni dinlemedin kanka.
Yazıklar.
El başı sana gel alalım dedim.
Silah neydi belki? Silah neydi?
Sattın beni Phantom.
Of. Bedava Phantom amına koyayım. Tadından yenmez.
Hem de asil kanka.
Lambadayım. CT'yi vuracağım. Bekle bekle bekle.
Bir tane daha var lan Yusuf.
120 120 bir can Semih. Hili de yok. 120 vurdum. Helal oğlum sana.
Şeyler oluyor. Flash bomba.
Oy temiz.
Sen var ya bu oyun oynuyorsun adamım.
120 dedi ya kanka.
Arka arka olabilir.
Aynen.
Arka arka arka.
Low.
Aynen.
Oha.
Oh!
Dink attım lan.
Dink!
Ah be. Kilimi aldın lan Cihan be.
Çaldım ya, hızlı çaldım.
Ne güzel
Evet.
Oğlum senin aim ne lan böyle Semih?
hareket yapıyordum. Gördün mü kanka? 120 dedi ya, orada bir yakınlaştım İso'yla ya. Orada bir samimiyetimiz, mesaimiz arttı.
<laughs> İsa gel de alalım şurayı lan.
<laughs> Berke sat silah atayım.
Geri gel lan, geri gel.
Aynen.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Benim mainler'ım.
Koşarak vurmayı mı kaldırdılar? Ben adam vuramıyorum.
Evet kanka.
<laughs>
<laughs> Şakasız.
Nice.
Çok sana atsam nasıl olur İso?
Ben de sana o zaman bunu atıyorum. At bakayım. Benimkisi kalıcı ama.
Aa kıramadım ya.
Kılıcım nasıl?
Ne oldu abi? Kurtum. Aa, okey.
Skill attı oğlum adam. <laughs> Kıramadım ya. İlk sol dikkat.
Abi gelsene gelsene abi. Gel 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 Semih abi, Semih abi.
İlk sol dikkat. Go.
Bir arka var kanks.
Arkam var lan.
Oğlum bak o şok dartı var ya Berke. Etine sokayım kanks.
<laughs> Niye oğlum, nesi vardı şoklarda?
Ya iki arka bekliyor. Birim de orada. Ya niye TP girdim ki ya? Aa salağa bak.
O bana gelme ananı satayım.
Helal. Helal lan Cihan.
Birebir. 4 saniye flash'a, 4 saniye flash'a.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
2 saniye flash'a. Flash bir geldi.
Ya İsa flash'ını s**eyim, sus da altın eli ya.
<laughs> Heyecan yaptırdım kanks.
<laughs>
İso
Ben onu yamultacağım. Pikle oğlum buraya.
4 gördü, 4 gördü. B'de 4 var.
Oha 4 lan.
Kır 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 kır.
Ha backside. Trakta trakta.
Çaklarım yoktu, geldi.
80 vurdum ona.
Ya 47 ne yapıyorum?
Değil mi? Git vur onu ya. Helal. City geldi. City'yi de vur.
Ne oluyor oğlum?
Arka gelir, arka gelir.
Ya nasıl geçte gitmiyor ki? Ay çok ses yapıyor bu karakter.
Arkanda solunda.
Değil mi abi? Ses kısmaları lazım.
Bak flash'ı ayrı ses yapıyor, bıçağı ayrı ses yapıyor, neydi ses yapıyor, ultisi ses yapıyor.
Evet kanka bu doğru.
Ses duyamıyorum ki oynarken.
Çok doğru kanka.
Belki nihayet lan soğumuş gibi konuşuyorsun lan.
Wait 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 wait. Game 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 wait man. No one no one no one. Abi bu
Drone koy, işaretle
Drone koyuyorum.
arada bir şey söyleyeyim mi?
vur.
At at.
B site da boş. Şakasız B site arkasında galiba.
Aa, elbow görmedim.
Yakın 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 7.
Backside arkası falan da yok kanka. CT bir tanesi.
Arka bir.
TP mi girdi ultiyle?
Oo. Bir elbow'da.
Nereye attı?
Elbow alsanıza. Elbow alın.
Lan blok yedim ya.
Uka uka uka. Smoke değil Semih gelme.
Elbow ne oluyor ne oyunda? Elbow elbow.
Lan.
Elbow 140 vurdum site'a.
Noskop. Solda
Ya hastir ya. Hastir ya.
Edemiyordu ki kanka, ben hatırlamıyorum biliyorsa da.
Maç gidiyor şakasız.
Oha.
Oha oğlum nasıl oldu?
Oha kanka.
Açtık. <laughs>
Semih ultim var lan dur. Aldık ele. Cesedin süresi bitmiş kanka.
Kanka işte.
Yıkamışlar ölüyü. Mezara yollamışlar şakasız.
Çok oldu, çok oldu tabi. Yusuf kesin biri burada ya. Bak şimdi bak bak izle. Kili izle.
Tam soluma cross koy.
Bak bir dakika kili izle dur. Arka! Lan. Ah be.
Hayaller hayatlar kanka.
Gireyim bey ben önden ya.
Tamam.
Gel hamamdan orb al gel gel.
Ya anla ki ya. O öyle alacaktım ya.
Semih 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 hamamdaki orbu aldıralım. Dönüp B'ye girelim hızlı bir şekilde gel. Berke sen de gelsene.
Tamam olur. Olur geliyorum.
Burada ghost açılıyor mu ya?
Aynen aynen kanka.
Olur olur yeriz kanks gel.
<laughs>
Ben sana güzel şeyler yedireceğim. Gel buraya Berke. <laughs>
<laughs>
Pikledi pikledi.
Okumu niye beklemiyorsun ki kanksın?
Bu adam psikolojik sorunları var. Psikoloji... Oğlum kamera attı direkt. Ne bileyim adam böyle hareket yapacağını.
Helal.
Adam mental breakdown.
Onu bana onu vurun.
<laughs>
Round out.
Side arkası.
Belki bizimkiler girdi site'a.
Tamam tamam.
City'de.
Bir lamba, bir
Heaven'da.
Berk abi gel.
CT, bir Heaven galiba.
Heaven City.
Lamba mı?
Lamba yokmuş, lamba yokmuş, sorry sorry.
Berk abi gel koş.
Berke City ulti Berke.
Kurdum hayatım.
Vurduktan sonra City ulti koy.
Tamam.
At ulti. Berk abi adamı göremiyorum Berk abi.
Aa, Berke sağ sağ. Ah
Ya
Ya aşağıya
be.
ultiden adam
gelmemiş.
Lan Cihan, Cihan.
gözükmüyor bende. Adam gözükmüyor.
<laughs>
Oğlum ne bileyim CT'ye bir tek öyle atabilirdim.
Doğru doğru. Senlik bir şey yok zaten. Ben adamı göremiyorum. Zaten gözlerim 6 numara. Ne yapayım körüm.
Oha 6 numara ne oğlum? Şakasız gözlüksüz var ya hayat sana.
<laughs>
<laughs> Oha oğlum. Oğlum ben o adamları nasıl vuramıyorum kanka? Demin bir tane çocuğu vuramadım görme bak.
First game man.
First game'i 2'den beri oyun oynuyor.
Ama duş falan aldım ya kanka direkt.
He aynen ondan sıfırlandı kanka muhtemelen.
<laughs> Her şey sıfırlandı kanka.
Kaçamaz falan diyor abi. Site abi, site abi.
A'da adam görmedim ha.
Sağ arkası. Dash atamıyorum. Dash atamıyorum.
Heal atamıyorum. Şey heal ne aldım? Şey, flash atamıyorum. Öldü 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 öldü. CT bir flash atıyorum smoke.
Long'da. Kork.
Yok mu? Öldüm kanka.
Abi el babamı varsın ya.
Çocuğu kaldırın lan.
Long'u vuracağım. Arkasındayım Long'un.
Fail ya. Çok fail atıyorum.
Makarna doldur.
Evet. O Berke abi alamadı.
Ben Yusuf atlamanı beklemiyordum ya. Dash atacaktım. Bekliyordum cooldown gelsin diye. Jem'i Kayı bana skill şey attı ya.
Atamıyorduk ya, evet.
Skill atamıyordum. Neyse galiba yenildik.
Bak bu maçı kazanalım, diğer maçı taşıyacağım şakasız.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Bizlik bir şey yok yani. Şurada baksana. Ne yazıyor ne konuşuyor oğlum. 4 kişi oyun oynuyoruz.
Kanka A'ya insta ulti at.
Ben AP alıyorum armorsuz ya.
Bizimkiler oradan gitsin. Al al.
Ya az vurmak mesele değil.
Adam pikliyor zaten, vur vur.
Adam iletişim de kurmuyor ki bize. Kendi başına işte bizi kör ediyor sadece.
Ya iletişim kursa zaten kazandık.
Bizi kör ediyor.
Bol attı yine. Bolu kırıyorum.
Dedi Semih.
Öldü kanks.
Helal.
Ulti atıyorum.
Koy.
At.
Attım ulti.
Yusuf Suman var.
Lamba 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 lamba. Nice oğlum sana.
Öldü lan da. Backside yeşil arkası, yeşil arkası, yeşil arkası pikliyor.
Sage yeşil AP.
Sağda. Ne kanka ölmüyor.
Ha bekle, alacağız böyle.
Oh be.
Backside 47, 47. 1 ve 1'sin bu arada, ölecek diğeri.
Kim o?
Kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor. Yok kaldırmıyor ama ne oldu? 1 ve 1'sin lamba içi tek race.
Öldü. Ananı s**eyim ya. Ah be.
Nice try kanka.
Deşim de yoktu. Ya lamba içindedir hala dedim.
Nice try, nice try.
Ah ah normal piklesem aldım eli.
Nice try, nice try.
Kanka bu yağmacı vandalı alan ellerim var ya, parmaklarımı kırayım.
11-5'ten 13-11 beyler.